Herkese merhabalar. Ee, bu sardunya dallarımı şimdi yapraklarını güzelce temizleyip e, şu kısımlarını tekrar temiz bir dezenfekte edilmiş bıçak veya makas yardımı ile yeniden kesip e, saksılarıyla buluşturacağım inşallah. Bunlar benim köydeki e, yerde ekili olan sardunyalarımın dalları. Hala çiçek açmaya devam ediyorlar. Havalar güneşli olduğu için hala yeni yeni dallar vermeye devam ediyorlar. Bir dahaki aya havalar serinlediğinde onların da budama işlemini yaparım. Şimdi dün bu dalları getirdim ben. Bu dalları şimdi evdeki saksılarımla direkt toprağa ekerek buluşturuyorum. Ben normalde suda köklendiririm ama bunlar çok çalı, çalı formunda olduğu için bunların köklenmesi biraz daha zor olur. Bunları dediğim gibi şuradan tekrar yeniden kesip hemen saksılarıyla buluşturuyorum. Şimdi bunların ben bir temizleme işlemini yapayım. Tekrar buluşalım. Temizleme işlemlerini yaptım. Sararmış yapraklarını aldım. Dallarından tekrar dediğim gibi kestim ve artık saksısıyla buluşmaya bu dallar hazır. Şimdi bunları saksılarına yerleştirelim. Bunlar benim daha önce çoğalttığım sardunyalarımın dalları tuttular. Şimdi bunun şu yanlarına Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve şuraya denk gelecek şekilde iki tanesini buraya yerleştiriyorum. Daha sonra şunları şöyle köklerini sıkıştırıp sulama işlemlerini yaparım. Çok fazla sulamıyoruz. Çok fazla sularsak kökleri hemen çürür. Bunların kökü olmadığı için zaten çürümeye çok müsaitler. O yüzden sulama işlemlerini çok seyrek yapalım, az miktarda yapalım. Öyle hani bir su bardağı suyu falan bunlara dökmeyelim. Hatta ben fısfısla yapıyorum. Boş bir şişeye fısfısla bu kenarlar, boş bir fısfıs şişeme suyu dolduruyorum. Kenarlarını o şekilde ıslatarak suluyorum. Şimdi diğer saksılarıma geçelim. Buradaki saksım tamamen boş. Buna da Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hepsi sağlıkla, sıhhatle tutarlar. Şu şekilde yerleştirmelerini yapıyorum. İki tanesini de bu saksıma yapacağım.
Evet, bu şekilde saksılarıyla buluşturduk. İnşallah verimli bir şekilde gelişirler. Gelişimlerini tamamlarlar. Bunların gelişmelerini de sizlerle paylaşırım. Şöyle on beş yirmi gün sonra tutup tutmadıkları Allah'ın izniyle belli olur. Bunlar da benim kendini toplamaya çalışan sardunyalarım ki baya baya topladılar. Ee, biraz daha toplasınlar. Bunlardan da budama işlemi yapıp bunları da çoğaltacağım. Bu ikisi önceki kırılan dallarımdan ekmiştim ve tuttular. Şimdi birazdan da sulama işlemini yaparım ve gelişimlerini takip ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.